Merhaba arkadaşlarım, nasılsınız? Hayvansever arkadaşlarım. İyi ki varsınız. Biliyorsunuz 2 yıldır devam eden dernek çalışmalarımızın resmiyete geçişinin 1. yılı 18 Haziran 2021. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Bizler dernek olarak kurulduğumuzda resmi bir derneğin çok özel bir şey olacağını zaten biliyorduk. Bunu da başardık. Gönülden hayvansever arkadaşlarım, bağışçı arkadaşlarım, hepinize sevgilerimi yolluyorum. Bizler